Arabalar genellikle ulaşım için üretilir. Ama bazıları var ki tasarımlarıyla, özellikleriyle ve fikirleriyle görenleri şaşkına çeviriyor. Dünyanın en garip beş arabasını sizler için derledim. Ama öncesinde aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. birinci. Peel P elli. Dünyanın en küçük arabası. Bu araba Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en küçük seri üretim otomobili olarak giren Peel P elli sadece bir nokta otuz dört metre uzunluğunda ve doksan dokuz santim genişliğindeki bu araç resmen bir cep otomobili. İngiliz yapımı olan bu üç tekerlekli araba tek bir kişi ve bir alışveriş torbası için tasarlanmış. Üstelik geri vitesi yok. Park etmek için kolundan tutup kaldırmanız ve istediğiniz yöne çevirmeniz gerekiyor. Hayatınızda görebileceğiniz en şirin ve en pratik olmayan araçlardan birisi. İkinci. Stout Scarab uzay gemisi görünümlü otomobil. Bu araba bin dokuz yüz otuzlu yılların bir uzay gemisi tasarımlı olarak çıkıyor. Bu bugünkü minivanların atası olarak kabul edilen Stout Scarab, Ford'un baş mühendisi William B. Stout tarafından tasarlanan bu araç alışılagelmişin dışında. Yuvarlak hatlara sahip bir gövdeye sahip. Scarab iç mekanda koltukları hareket ettirebildiğiniz, hatta bir masa kurup iş toplantısı yapabildiğiniz lüks bir salonu andırıyor. Toplamda sadece dokuz adet üretilen bu araç otomotiv mühendisliğinin o dönemde ne kadar cesur olabileceğinin bir kanıtı. üç. Messerschmitt K R iki yüz uçak kabinli otomobil. Bu otomobilin bir savaş uçağının kokpitinden fırlamış gibi görünmesinin bir nedeni var. Gerçekten de öyle. Messerschmitt K R iki yüz ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra uçak üretimi yasaklanan Messerschmitt şirketinin eski pilot ve mühendisleri tarafından üretildi. Tandem, arka arkaya oturan iki kişilik yapısı ve açılır kapanır kubbe benzeri tavanı araca eşsiz bir görünüm kazandırdı. Bu mikro otomobil yakıt verimliliği ve ilginç tasarımıyla dönemin popüler araçlarından birisiydi. dört. Norman Thames Special damla şekilli fütüristik araç. Gelecekten gelmiş gibi görünen bu eşsiz araç bin dokuz yüz kırklarda Norman Thames tarafından üretildi. Norman Thames Special aerodinamik damla şekliyle ve tekerleklerini gizleyen pürüzsüz gövdesiyle göz kamaştırıyor. Arka bölümü tamamen açık olan ve aracın motorunu sergileyen bu tasarım tam anlamıyla bir sanat eseri. Günümüzdeki birçok aerodinamik otomobilin öncüsü sayılan bu araç zamansız bir güzelliğe ve garip bir cazibeye sahip. beş. B M W Isetta yumurta şekilli tek kapılı otomobil. Listemizin son sırasında dünyanın en garip ama en sevimli otomobillerden birisi var. B M W Isetta. bin dokuz yüz ellilerde üretilen bu minik araç Bubble Car, balon araba lakabıyla tanınıyor. En dikkat çekici özelliği ise kapının aracın önünde olması. Evet, ön panjurları birlikte açılan tek bir kapıdan içeri giriyorsunuz. Isetta ikinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'sında ekonomik ve pratik bir ulaşım çözümü sunmuştu. Bu yumurta şekilli araç tasarımıyla bugün bile herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Peki bu araçlardan hangisine sahip olmak isterdiniz? Yorumlara yazın.